Bundan yıllar yıllar önce Azteklerin dinlerini düşünün. Japonların dinlerini düşünün. Hinduların dinlerini düşünün. Ve Abdullah Rıza Ergüven kitaplarında diyor ki arkadaş yirmi bin din, üç yüz milyon tanrı vardı diyor. Nerede bugün bunlar? Kaç tanesi kaldı? Ve bir yüz yıl sonra hangisi kalacak? Ne şekilde kalacak? Daha bugün başladılar işte İslam bile kıvırıyorlar, eviriyorlar, modernize etmeye çalışıyorlar. Kafir oluyorlar da haberleri yok. Biz söylüyoruz gerçekleri. Bugün kalkıyor adamlar cihat nerede yazıyor Kur'an'da diyorlar. Sen o yedi ayeti okumadın mı? Yazdım bugün. Ankebut altmış dokuz, Enfal altmış, Nisa doksan beş, Hac yetmiş sekiz, Hucurat on beş, Saf on bir ve en nihayetinde Tevbe kırk bir. Siz onları okumadınız mı? Ne yazıyor orada? Masal mı anlatıyor? Ne anlatacak adam çocuklara tabii ki İslam külliyatı adı altında? Anlatacak, Kur'an'ında var. İnkar edemezsin. Hadisinde var. Ben insanlar Allah'tan başka ilah olmadığına, beni peygamber kabul edince, namaz kılıp zekat verinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum. Bunları yaptılar mı canları ve mallarını bana karşı korumuş olurlar. İslam'ın hakkı hariç. Artık samimi olup olmadıklarına ilişkin durumları Allah'a kalmıştır der. Buhari'de geçer sahih hadistir. Ne yapacaksınız bunu? İnkar mı edeceksiniz? Edin de göreyim. Kafir olursunuz. Kafirliğin cezası da İslam'da bellidir. O yüzden kıvranmayın. Neyse o. Neyse o. Onu söyleyeceksiniz. Bunları anlatmak biz non-teistlerin işi değil. En başta sizlerin işi. Bıktık artık kıvranmalarınızdan. Kur'an ayrı, İslam ayrı, şeriat ayrı, Kur'an ayrı, o ayrı, bu. Lan hangisi gerçek İslam? İslam tektir. Ve İslam peygamberi ne diyor? Arap ceziresinde iki din bir arada olmayacak. İslam galiptir, mağlup olamaz diyor. Bunların ciddiyetini herkes anlasın. Abbasi saraylarında yazıldı, şurada yazıldı, burada yazıldı, o ne yazılsa yazıldıysa yazıldı kardeşim. Bugün ülkedeki hakim din bu. elli yedi tane ülke bunun emri altında. Bu inançla yaşıyor. Ve siz hala kalkıp kıvırma derdindesiniz.